Selamlar arkadaşlar. Şimdi yükselen aldım abi. ORİANNA'nı aldım. Kontrol mage aldım. Çok böyle oynaması zor, gıcık, iğrenç bir çar. Ama zevkli. Yani laning'i çok zor. Öyle diyeyim ben size. Eskiden çok fazla oynadım. Sezon 9'da hatta West'te Master'a kasarken bir 50 maç atmışımdır belki. Öyle diyeyim size yani. Bayağı iyiydi o zaman. Hayır da harbi oynuyordu böyle. Vladimir, Victor'a karşı, Vladimir'e karşı da oluyordu aynı zamanda. Cassiopeia'ya karşı bayağı iyiydi laning'de. Tabii söndü çara bir şey oldu. Kimse almaz oldu abi. Bilmiyorum yani. Buna böyle ayrı giriyorsunuz abi. Sürekli dürtüyoruz. Sürekli bir dürtme gaming. Şöyle Yasuo yaklaşırsa bizi dövüyor. Yaklaşamazsa dövemiyor abi. Mesela şöyle. Ama da bundan sonra oynar biliyor musunuz? Böyle önde vuruyorlar sürekli.
Keskin aletlerim var.
Geri çıkalım abi.
Yıkım.
Mesela E açsam iyiydi. Q'lar pek vurmuyor minyon içinden geçince. E açsak tam minyonu hasar yemez. My bad olmuş burası. E açsak iyiydi arkadaşlar. Ben malım. Yapacak bir şey yok. Arada böyle hatalar yapıyorum. Bir de bu arada güzel. Beyni atarsan sevinirim.
Bu çok heyecan verici.
W değil de E açacağım abi. Minyonlar çünkü çok fazla vuruyor. Adam hiç vuramadı. Minyondan 100 hasar yedik kafadan yani. Güzel dürtüyoruz ha. Jungle'a gelir mi ki? Ben Yasuo oynasam agresif oynardım mesela lane'de. 2 level olurdum hızlıca. Bu adam biraz çekindiği için geri kaldı. 2 level üstüme atlasa bayağı tokatlar beni. Çünkü Ghost'um var.
Yumuşak şeyler
Ghost pek işlevsel değil Yasuo'ya karşı. Late'de işlevsel öyle diyeyim size.
Yıkım.
İyi adam olacağım nelere vuruyoruz ya.
Koruma.
Abi adam devam edecek zannettim. Niye devam etmiyorsun oğlum ya?
Zaman tik tak geçiyor.
Allah arkadaş ya. Biraz devam eder insan ya.
Darbe.
Öldük galiba. Fena öldük. Nasıl bir şansım varsa adam iş oldu. Neyse anla ki. Buraya ölmezdim aslında. Adam 2 level keseceğim diye girdim. Şans adam 3 oldu. Ama wave push'u da bendeydi. Nasıl 3 oldu bilmiyorum. Neyse siperlerini aldık çocuğum. Bir dahakine zorlamayalım abi. Hoş değil. Yani kazandım lane'i hediye ettik herife. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Yani bu lane'i ben kazanmıştım. Aha. Nasıl 3 oldu o ya? Bir şekilde 3 oldu abiniz var mı bilmiyorum. Nasıl bir şekilde oldu ya 3. Nasıl oldu acaba? Enteresan. İşimiz zor şimdi. Daha kötü oldu işimiz abi. Dürttük dürttük dayağı yedik. Çok kötü oldu. Bayağı kötü. Dürtüp dayak yeme challenge. Of Minyonu aldık. Bunu da aldık galiba. Okey şu top alalım kurtaralım şuradan acabadan. Ama mana bile almak 400 golda ya. Almasam mı acaba? Bence almayayım ya. Direkt burst oynayalım. Direkt full burst oynayalım abi. Ben jungle gank'i lazım şu anda. Ya bu lane aslında kazanıyor ya. Su nasıl kazanıyor? Benim damage'im yetmiyor. Şu an poke şampiyonum. O direkt trade'e girdim kazanıyor. O yüzden direkt trade'e girmemek lazım. Ama 2 level 3 levelsem o direkt trade'e girilir. Ama sıkıntı şu. Adam level atladı ya. W'su geldi. Direkt can da geldi zaten. GG oldu orası. Yoksa keserdik problem çocuğu.
Bak burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bak burada yapacağımız şeyi söyleyeyim mi? Burada kill alsa şu wave'i kaybetse worth. Öyle diyeyim size. Kill alırsa ama worth olmaz. 2 kill alacak GG. İyi, 2 kill almadı. 1 kill aldı. Okey.
Yıkım. Harekete geçiyorum.
Güzel. Worth. Bence worth. Hiç sorun değil. Ölmezse worth. Çık oradan çık. Adam çok güzel oğlum, çok iyi. Hala kovalıyor Yasuo.
Durma.
Allah'ım çok iyi. Şu wave'i kaybetsene komple Yasuo. Çok güzel abi. Gelsin kanka. Tamam geldi çocuk, okey. Abi böyle olmaz ki kanka.
Yumuşak şeyler seviyor.
Öldük.
Yıkım.
Buna öldük. Çıkabilirim belki. Vallahi çıkıyoruz. Am botu var. 3, 2, 1. Ah! Yetişmedi abi. Botu varmış. Unlucky oldu burası. Evelynn'in red buff olmasa kaçardık. Red buff'lı olduğu için öldük ya. Niye rap abi? Ne yaptım ki? Neyse, bunun flash ignite yok.
Bu çok heyecan verici.
Flash ignite yok. Gank yerse ölür. Biz güzel levelledik bu arada. Bayağı öndeyiz levelde. Burada ölmemem lazım aslında. Evelynn'in red buff'lı olması saçma. Bu dakikada kalmıyor normalde red buff'ı. Çünkü yani zaten çıkacak 2 dakika sonra. 2 dakika geçmiş. Red buff nasıl kalıyor bilmiyorum. Galiba birinden aktarıldı mı? Yok. Red'i çok geç kesmiş. Şimdi kesmiş olabilir Red'i. Red'i şimdi mi kesti acaba lan herif?
Darbe.
Bir şey değil mi? Devam ederse Ghost'um geliyor, keseriz ama etmeyecek. Okey, fine.
Yıkım.
İyi, değdiremedik. Bu 6 olacak mı ya wave'le?
Tik tak geçiyor.
Olmaz değil mi? O mu 6 lan? Şş.
Darbe. Yıkım.
Abi bu adamın niye sürekli şey geliyor?
Yıkım.
Gitti ya.
Gidiyoruz. Yıkım.
Abi 6 olacaktım ya. Üf. Ne gıcıksın oğlum sen ya. Ghost'um herif benden hızlı koşuyor abi. Böyle bir şey var mı ya?
Fırlat. Topum
Ignite var değil mi?
Koruma.
Öyle artık be. Lan Trundle Q atan adam havada ölecek ya. Trundle. Lan. Lan tam salaksın oğlum, neyse yapacak bir şey yok. Q atsa adam havada kayarken tek yiyecekti. Vallahi dönmüş herifin ya. Bu Evelynn niye çıkmıyor midden? İki kere üst üste geldi herif. Hoş değil. Ben hiç gank almadım bu arada. Adamın flash'ı yok. Ben gank almıyorum. Kazanıyor adam bir de lane. Ona rağmen gank alıyor hala. Bana gank alsa keserdik aslında ama Shaco ne yapıyor ya? Ne diyorsun ya?
Bu ne yapıyor ya?
Zaman koşuşturuyorlar.
Ne yapıyor Shaco mid bende teksin deyip mid'e geldi herif. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın lan? Aa. Ya git. Aa, tipe bak abi. Bütün wave aldı bir de. Ya git lan. Lepten şu malı ya. Ama yapma ya. Git lan. Hareketlere bak. Ana nargileci dayı geldi takıma.
Darbe. Evet, ben bir siyahım.
Ya git lan. Git lan. Aa, tipe bak ya. Aptal. Levelde öndeyim. 7 level. Adam 6 level. Adam beni geri düşürüyor. Skor önemli değil ki abi early game'de. İtemde de iyi durumdayım.
Hareket.
Aa, sabır ya. Vallahi sabır League of Legends. Niye böyle oluyor abi?
Darbe.
Atsana ulti bana ya.
Yıkım. Toplum.
Güzel. Güzel güzel. Ama bir şey diyeyim mi? Gelmese kesiyordum bu arada. Flash'ım vardı, ultim vardı ve canım full. Çık git lan. Lan Discord'a çağırıp konuşmak istiyorum. Acaba kaç IQ'lar? Bir şey diyeyim mi? Tartışsam 60 IQ maksimum. Harbi diyorum.
Yıkım. Bu çok heyecan verici.
Net 60 IQ. Daha üstü yok.
Yıkım.
Troll ya. Tamam, güzel. İyiyim ben şu anda. Yani level önünde olsam farm alsam yetiyor şu anda. Oyun uzanacağız zaten. Her türlü kazanacağız. Bot ne zaman geliyor? 9.45 okey. Buradan alacağım abi. Çünkü koşmam gerekiyor.
Zaman yaklaşıyor.
Botla beraber koşacağım. Sen de trolleme kanka. 5 level'sın. Orman dön biraz. Red'in duruyor. Bunlar duruyor. Bu duruyor. Bu duruyor. Her yer duruyor kanka. Mid'de kule ısıracağına kadar 8 kere atarsın. Bunu almışlar. Okey, Red'ini al.
Gidiyoruz.
5 level'sın kanka. Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, trolleme ya. Aşırı trollüyor çocuk.
Yıkım. Yumuşak şeyler geliyor.
Red'ini çaldırmaz inşallah.
Yıkım. Yıkım.
Ben wave iteceğim, çıkacağım. Trollemeden sakince oynamamız gerekiyor burayı.
Yıkım.
Ne var arkasında?
Toplum sınırsız kalıyor.
Tipe bak, tipe, Evelynn'e bak.
Gel buraya. <laughs> Evelynn'e bak, gank atıyor bana.
Neden koşuşturuyor?
Ultim var mı Evelynn? Ha.
Yıkım.
Hareketlere bak ya. Sallan beni. Lan. Allah Allah. Neymiş abi? Benim jungle'ım nerede ya? Benim jungle'ım hala 5 level değil mi? League of Legends çok değişik bir oyunsun ya. Tilt oldu ha. Gank yemedi ya beni. Sabahtan beri midde zaten. 3. gank attı herif. Ben daha hiç gank almadım bu arada arkadaşlar. Sadece Trundle benim kuleme vurdu, o kadar gelip.
Yıkım.
Gelmesin ya. Scuttle kessin. 5 level kalmış Trundle ya. Bu ne abi ya?
Harekete geçiyorum.
Trundle adam rolünü mü bilmiyor acaba? Ormancı yazıyor kocaman ama neyse, bilgilendirdik. Vijimart alayım. Evelynn sapık. Vallahi sapık.
Bu çok heyecan verici.
Vücut spor yapıyoruz abi. Seksileşiyoruz. Hemen Evelynn geldi bak, gördün mü? Sarıyor bize. Hemen bir sarmaya başladılar. Bu ne abi? Onu Jax keser ya. Bak size yöne Jax Machine'ın alacak itemi söyleyeyim mi? Jax alacak iki item arkadaşlar. Bak hala mid. <laughs> Baş gardiyan zırhı.
Çok
Seviyor ya mid lane'i. Vallahi bak seviyor çünkü mid lane'i. Yasuo da orada. Isır Trundle. Ama ya bu kadar kötü oynanmaz ya oyun. Göre göre ölecekler. Yapacak bir şey yok. 8 kere falan pinglemek lazım. Anlamıyorlar. Neyse hiç sorun yok abi. Yasuo böyle geçsin. Tamam, ben böyle midden farm alayım. Mükemmel oluyor biliyor musunuz? Zhonya lazım maç bu arada arkadaşlar. Evelynn falan var. Şunu şey çalacağım. Mana sorun yaşarız ama hiç umurumda değil. Trundle 6 level. Evelynn 8 level. Arada 20 farm diff var. Çünkü bizim çocuk farm almıyor.
Darbe.
Trundle vallahi farm almıyor. Çocukta farm almama sorunu var. Neden bilmiyorum. Biraz farm alsa toparlayacağız ya. Niye almıyor acaba çocuk? Ormana dönebilen bir şampiyon Trundle çünkü. Ama dönmüyor herif orman falan.
Yıkım. Yumuşak şeyler geliyor.
Okey. Oğlum git kanka, gözünü seveyim ya. Harbi bir git ya. Gıcık mısın? Nesin ya? Ne görüyor mu herif?
Yıkım.
Beni görüyor mu adam ya?
Neden koşuşturuyor?
Evelynn yine midde ha. Yine midde herif. <laughs> Sıkılmıyor bir de geliyor. Evet orman dön ya. Sal beni be. Vallahi yeter kanka, sürekli middesin, olmaz böyle. Güzel farm yaptık da shutdown üst herif.
Darbe. Kuruyorum.
Bir şey değil mi? Kesebilirdim ama Yasuo Wall bizi kontrolüyor.
Yıkım.
Nereye gitti bu ya? Oğlum bizim golemde mi acaba? Topa git Evelynn, bota git kanka, sallı beni be.
Neden sürekli bozuluyor? Yıkım.
Darbe. Yıkım. Yıkım.
Güzel hissettim rüzgarını. Evelynn gelecek %100.
Toplum sabırsız.
Ya nasıl biliyorum lan? La yeter eve. Oğlum ne ya bu çocuk? İleri geri sağ sol yapıyor sürekli bende ha. Cidden artık bir vision var artık görüyoruz Allah'tan çocuğu. Ay top kuleye verdik. Zor kazanacağız maçı ya. Çok zor kazanacağız çünkü rakip şey salmıyor beni. Jungle. Sürekli midde yani sürekli.
Heyecan.
Bakar mısın şuna? Bizim Blue'ya mı gidiyor nereye? Ejder'e mi gidiyor oradan? Ha burada. Çok rahat oynuyor çocuk ya. İnanılmaz rahat oynuyor. Şako çalacağım mı Blue'yu? Çalmaz inşallah.
Harekete geçiyorum. Yıkım.
Yoruyor olayım bizi.
Yıkım.
Vallahi yoruyor. Bir koşup aha o ne? Bak bak bak.
Yıkım. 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 Bu çok eğlenceli bir oyun.
Sabahtan beri Jax tokatlayan yöne tokatlandı arkadaşlar. Ölmedi mi öyleyim? Hiç hoş değil ya adam hayatta. Aa bir jungle diffuse ya. Vallahi yiyoruz. Fena yiyoruz hem de. Shaco da çok toksik. Aşırı toksik. Niye toksik bilmiyorum.
Yıkım.
Sanki mana faker ya.
Yıkım.
Arkadaşım challenger değilseniz oyunda chat yapmayın. Ciddi söylüyorum. Yapmayın. İtici oluyor. Challenger oluyorsanız TR'de chat yapın abi ya. Yoksa yapmayın abi. Olamıyorsanız challenger demek ki oyunda iyi değilsiniz yani. Bu kadar basit.
Darbe.
Bu kadar basit abi League of Legends. Bir oyunda challenger olamıyorsan demek ki en ucu sen değilsen o zaman insana bir şey öğretmeye çalışma ya. Kötüsün demek ki. Bu kadar basit. Hemen sövmeye başladı. Nargileci dayı ya belli. Ben gidiyorum. Şimdi çok pahalı Zhonya ya.
Yumuşak şeyler geliyor.
Alacağım o. Ay gelsene falan diyorum.
Yıkım. Koruma.
Adam ne vurdu bana öyle? Tek at kanka. Güzel çar vallahi güzel çar.
Zamanı tüketip haksız yok. Yıkım.
Ulti atmasam ölüyor daha bu arada. Güzel çarsın ya Yon. Ha?
Yıkım. Koruma.
Varus bizim farmı cukkaladı. Flash'ını da harcadı. Okey güzel. Varus ölse shutdown da veriyor. Yasuo ölecek mi? Oraya nasıl çar ama? Scale oldukça güçleniyor. Şöyle yapalım. Mejai. Zhonya'nın Zhonya'sı.
Neden korkuyorlar?
İnşallah ölmeyiz. İnşallah ölmeyiz. Evelynn ölecek mi ha? Ultisi var kesin ya. Ha öldü galiba. Ha öldü sonunda. Oh be tamam. Öldü de ben Trundle'ın redini falan çalsam mı? Adam hiç oynamıyor, oyunda yok herif. Ne diyorsunuz? Ormanı döneyim ben herifim. Çünkü adam 50 farm. Dakika 16'da 50 farm herif oyun oynamıyor ki.
Yıkım.
Yıkım.
Bu saniye yakalar mıyım ya ben bunu? Tek bu adam.
Toplum sabırsızlanıyor.
Script gibi oynuyoruz ha. Ne diyorsunuz bu işe?
Yıkım. Yıkım.
Bu neymiş ya? Açtık hileye oynuyoruz vallahi. Ne diyorsunuz? Büyük bir alsak daha mıydı acaba bunu kesmek yerine? Emin olamadım.
Bu çok heyecan verici.
Okey. Bu ghost'um geliyor. Red buff alsak iyi miydi acaba? Yone ulti atarsa Zhonya basmam lazım. Net. Zhonya flash.
Yıkım.
Yone Yasuo da fena. Okey. Kurtlar alabiliriz.
Harekete geçiyor.
Armor alabiliriz. Pantheon support mu? Aha, carry'miş Vel'Koz. Güzel. Carry'i kesmişiz. AD carry kesmişiz. Bence iyi.
Yıkım. Keskin aletlerim.
Uf, altıma sıçtım. Çok vuruyor herif. Çok vuruyorum be kanka. Çok fazla vuruyorsun ya. Evelynn gelir mi kule altı acaba?
Yıkım. Yıkım. Bu çok eğlenceli bir oyun. Darbe.
Güzel tiplere. Hit oldular. Hadi takım. Ben daha ne yapayım? Gidiyorum ben base'e. Tuttum bir de. Tamam, Zhonya'm gitti. Yone ne vuruyor be ha? Ultiye gerçi bastık ama ulti biraz erken basmam lazımdı. Çok geç bastım.
Yumuşak şeyler geliyor.
Bunu sat, bunu aldım.
Darbe.
Bota gittim abi. Bot kule aldım. Jax'a fena patlattılar abi herife, 10 kişi de aldı. Ha şu orman döneyim ben ya. Bu adam orman dönüyor mu ya? Kanka ne yapıyorsun? Randall ne yapıyor anlamadım. Onun itemleri doğru, bunun itemleri yanlış. Niye böyle ya? Dengesiz, unbalance. Buraya almam lazım. Bunu alayım. Bir işe yaradı yok. Orman dönüyor. Böyle adamlar orman dönüyor arkadaşlar. Adam bir işe yaramıyor. Orman dönmüyor zaten. Boş durmasın yani. Boş işler yapan olursa diye önden uyarımı yapayım da. Hani dönür yani ormanı çocuğun.
Zaman tik tak geçiyor.
Gel buraya.
Darbe.
Bot farm daha iyiydi ya şu an. Ben niye tanklayayım lan ejderi? Bu abi. Niye almıyoruz ejderi? Alsana. Lan niye almıyor ejderi ya?
Evet, ben silahım.
Allah Allah. Enteresan durum.
Darbe.
İlkten bu Vel'Koz. Büyük milyon alırsam var ya çok iyi olur. Tertemiz.
Yıkım. Neden koşuşturuyorlar?
Tertemiz. Oynarız buraya. Yok mu bir şeyimiz? Ha, Vision var falan yok mu abi?
Yıkım.
Bu ne abi?
Toplum sınırsız yıkım.
Allah Allah, neler oluyor orada öyle ya? Vel'Koz nerede?
Yıkım. Bu çok heyecan verici. Yıkım.
O neymiş ya böyle Orianna?
Yıkım.
Güzel ha bu ult değil mi? Ghost Story. Bayağı iyi ya. Mahvettik herifleri. Bak early game'de kötü başlasak da arkadaşlar böyle flame toksiklenmiş şakolunuz bile olsa takımda umursamadan oynayın.
Harekete geçiyorum.
Uça uça kesersiniz her şeyi. Ejder de güzel geldi. Bir wave de alırım ya bence. Pantges'e kaçarız galiba. Ne diyorsunuz? Bir wave de aldım ya. Abarttım ama.
Yıkım. Koruma.
Ne oldu ya? Yine anar meze oldu.
Kaçmaları ne garip.
O neymiş ya? Kuleye kadar yani arkaya kadar koşacağım. Evelynn ya da bir şey koşabilir bana. Pantheon tutabilir. Base atayım görmesinler beni. Yine millet anasına bacısına sövüyor herkesin. League of Legends'ın yine bildiğiniz gibi arkadaşlar analar bacıların meze olmadığı her an yan yok. Herkesin anası bacısı meze olmazsa olmuyor bu oyunda biliyorsunuz. Seri meze, hızlı meze, <laughs> ana baba meze, her şey meze ya. Hiç şey yok, insan gibi oynama yok abi. Yok anam bilmem ne yapayım, bacım bilmem ne yapayım. Ya çenenizi kapatıp oynayın şu oyunu ya. Herkes faker sorsan. Egoist. İşte kendini geliştirmek için sana da egoist oluyor böyle. Boş ego abi. Boş.
Toplum geliyor.
Altı boş ego. İyi oynasalar 20'ye 0 falan diyeceğim ki adam harbi oynuyor konuşsun falan derim ya.
Yıkım.
Değil mi? Şöyle düşüneceğim mesela bir bilim adamı konuşsun dersin değil mi? Anladın mı? Ama ilk öğretim okulunda okuyan bir velede hani ilk öğretim 3'e gidiyor mesela. Gidip hani bilimsel bir şey konuş diyemezsin yani. Bunlar da öyle konuşmaya çalışıyor.
Çok eğlenceli bir oyun.
Komik. Aşırı komik. Bu arada alalım. Hem iteceğim komiksiniz hacı. Şöyle çakalım şu. Oğlum milyon gelin şuraya. Şöyle.
Koruma. Yıkım.
Gelin buraya.
Darbe. Yumuşak şeyler geliyor. Yıkım. Koruma.
Böyle güzel. Şöyle. Okay, fine. Bizimkiler patlıyor ben yokken galiba. Öyle gözüküyor burada arkadaşlar. Değil mi? Ben iki açıyorum. Çok durumundaydı. Çok güzel para gelecek.
Gidiyorum.
Gelin abi bana ghost'um yok. Flash'ım geliyor ama.
Bir öpücük versene.
Bu alacak beni bu. Ghost'um yok ya.
Zaman tik tak geçiyor. Darbe.
Abi yakalasaydık onu ya.
Neyse.
Neden sürekli bozuluyorlar?
Manam bitti. Manam bitti ya. Kötü oldu bu. Yasuo flash attı ama güzel. Çıkalım buradan. Yasuo flash yok. Bunun canı dolacak Evelynn abi. W atabilir, kaçalım. Biliyorsunuz Evelynn'de şey oluyor. Burada kalkan var abi, güzel. Booster oy diyor. SC'yim belki de. Nereden bileceksin? Bu ne? Bu ne? Baron mu istiyoruz? Lan hiçbir şey yaramıyor ya. Lan işte işlevsizliği galiba değil mi? Tek işte işlevsiz olmak.
Sabırsızlanıyor.
Yine öldü. Oha, adam ikisini yan yana kesti. Şaka mı oğlum bu takım? Oha, 2v1 ölüyor herkes. Alo, 2v1 ölmeyin la. 2v1 ölüyor herkes. Huhuhu, işimiz çok zor. Buz oyun. Taşıyabilecek miyim acaba? Hepsi aynı anda atlarsa ölürüm ki ben.
Neden koşuşturuyorlar?
Koşuyorum abi şu anda. Vision yani şey blue istiyorum şu an acil. Mana yetmiyor çara. Burst oynuyorum ya. Güzel. Vel'Koz'a flash yok.
Yıkım, koruma. Bu çok heyecan verici. Yıkım,
Güzel. Evelynn gelir mi ki ya buraya? Yone burada. Yone çok tehlikeli arkadaşlar. Tek atabilir bize.
koruma, yıkım.
Zonya'mız var ama. Evelynn keseriz. Bakalım Evelynn buraya.
Kuruyorum. Darbe.
Geldim. Geldim oğlum.
Fırlat. Koruma. Bu çok eğlenceli bir oyun.
E. E.
Yıkım. Darbe. Yıkım.
Evelynn.
Harekete geçiyorum.
Bana niye gelmiyor bunlar ya? Abi. Adam yoruyorsunuz ha. Vallahi adam yoruyorsunuz. Barona gelmiyorlar. Neyse, bir kule alalım ya.
Darbe. Yumuşakça geliyor.
Okey fine. Baron niye gelmiyorsunuz abi? Bir baronumuz vardı burada ya. Çok free baron vardı abi. Tek attım yone ya. Zınk bir koydum bayıldı abi. Bir Rabadon alsam var ya şu itemlerine tek vururum bunlara. Şu şey alayım da blue hızlıca çalmasınlar benden.
Zaman tiki tiki geçiyor.
Şu an en önemli şey blue benim için. Çalmasınlar da benden.
Yıkım.
Zaman tik tik tak geçiyor. Acaba Evelynn nerede? Tamam, şey demiş.
Gidiyoruz. Darbe.
Tamam, aldık bunu. Bunu aldık da baronu verebiliriz. Jax ne yapıyor? Jax abi değişik adamlar. Bir baron yapsak diye yalvarıyorum heriflere ya. Baron baron diye. Kimse gelmiyor. Ghost'um varken oynarsak ama winleriz. Ghost'um bir şeyim varken.
Gibi.
Tamam, Ejder de gitti. Adam orman dönelim abi. Rabadon lazım. Ölüyor bizimkiler. Okey, fine. 3600 lazım. Topa çıkmam lazım galiba. Yone keser miyiz sizce? Yone topu içecek. Kuleye varacak. Golem falan kesiyordur. Zonyam yok. Ha, öldürdüm onu ya. Öldü. Yetişirsem öldü.
Bu çok heyecan verici. Fırlat. Yıkım.
Güzel de kuleye aldı. Güzel ama kuleye aldı. Kötü oldu bu. Yetişemedik. Biraz pot parası.
Darbe.
Okey.
Evet, ben benim silahım.
Tamam.
Koruma.
18 olacağız bir de.
Yıkım.
Tamam, base'deyim. Ghost'uma geliyor. Tamam, bitirmem lazım onu şimdi bir fight'ta. Orası ne vuruyor lan öyle? Tık tık. Ulti kesecekler. Tık tık. Oy.
Neler koşuşturuyorlar.
Go hadi go. Farmımız kaç? Güzel farm. Farmımız güzel. Dakika ne olsun mu farmımız? Olsun diyeceğim de bizimkiler ölüyor. Koşalım abi.
Evet.
Yone bir ulti atsa bayılacaklar. Yone ama öldü değil mi? Okey. Yone'yi ben kestim ya. Yone'yi kesmesek kazanıyoruz oyunu. Kovalamasa artık iyi olacak ama ya. Niye kovalıyorsun kanka? Ghost'um yok ki, yetişemiyorum.
Fırlat.
Üf, ne vurdum herife ya. Vurduk herife.
Yürüyorum. Yıkım. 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 Koruma.
Üf, fena kesik. Artistler ya. Artist bunlar oğlum. Biter oyun galiba buradan.
Kırılma.
Neymiş ya Orianna? Ha? Bitti kanka oyun.
Yıkım.
Adam tek yedi. Adama tek attım. Kuleye tek atıyorum orada. Gelemez ki. Evelynn de gelse ultim geliyor 10 saniye sonra. Da milyon var ya.
Geliyor. Koruma. Yıkım.
Ultisi var onun. GG. GGVP. Bu niye herkes oru diyor? Çünkü Ghost basıyorum. Artı Mejai'm var. Yani bayağı hızlı koşuyorum be. Güzel oyundu. Eğlendim. Nasıl ama fena değil mi Orianna? Tam kontrol match. Öyle yerine böyle kafanıza vuruyorlar şaplakları. Sonra bir anda CDR ile beraber sürekli skill spam spam herkesi kesiyorsunuz abi. İnanılmaz zevkli bir şampiyonsun ya Evelynn. Hadi bakalım kaç vurmuşuz. Hasara bakalım abi. Zınk 40K. Çok iyi ama şu salağı reportlayacağım. Şu çocuk yani küfürden reportlayacağım bunu. Şunu da reportlayacağım. Güzeldi. Eğlendim. Vallahi eğlendim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.